Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seri olan Schoolboy Runaway videosuna doğru hoş geldiniz. <clears throat> Bugün çatıdan kaçma versiyonunu tekrar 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 yapmak istedim.
I need to find a way to sneak out of the house.
Ama bu sefer Cloud'u çağırmadan, o canavarı çağırmadan yapmaya çalışacağım. O canavarı çağırıp yaparken çok kolay oluyordu. Şimdi artık çağırmayacağım. Bilgisayar bir açılsın. Ben babaya hemen bir tane mesaj yollayayım. Evet, hemen bakalım şuralara. Aha, şarj aleti var ama işime yaramayacak. Banyoya bakalım. Kesin burada bir yerde ampul vardır. %100 eminim ki var. Yok, o yokmuş. Nasıl çıkmaz lan ampul?
Anyone from an ad or something?
Hocam var, burada çıksın. Neyse, boş ver. Geçen bölümde Cloud'u çağırdık diye hatırlıyorum. Hamburger, 2 2 terminal değil buradan fake mesaj.
Why?
Sleep modu alınca buradan hemen açabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada.
Anyway, hmm?
Şurada bekleyelim. 3 2 1. Gir içeri. Şey yok. Burada bir şey yok. Pili boş ver. Pil çıktı ya bak. Şuraya da bakayım yeter. Şey kaç. Bir daha göndereceğim.
Who needs me there?
Tamam. Bekleyelim. Tamam, git baba. Babacığım git. Burada var bir şey çıksın. Hadi. Hadi. Heh, tamam, bir daha. Çok güzel. Tornavidayla şimdi işimizi halledelim. Şuradaki şeyi alayım. Uyku ilacına şey düşürürüm. Yapalım mı? Şunu da alalım.
İkisi de. Tamam, banyo ile işimiz kalmadı artık. Ne kalmadı diye hatırlıyorum. Evet, kalmadı. Babaya bir daha mesaj yollayalım.
Just score already!
Tamam, sen just go olur diyebilirsin. Ama şimdi
How much longer?
sinirlendi galiba. <clears throat> Şimdi uyku ilacını vereceğim.
Right. I have to go water the plants.
Şimdi vermeyeceğim. Şimdi vermeyeceğim. Anne şey çıksamaya. Bakalım. Şunlara bak bak bak. Bir şey çıkmayacak mı? Hı.
I need to create a smoke screen.
Bunun herhalde bir şey çıkmaz. At şunu. Anne herhalde geliyordur şimdi, kaç. Geliyor mu? Anne? Heh, geliyor. Anneyi bir şey...
Oh, damn!
<laughs> So much smoke.
Anneyi bir zil çaldırsam mı? Çaldırayım hadi.
Oh, something's pressing. I will go to the toilet.
Baba geliyor. Tuvalet. Ne diyorsun babacığım? Git sen orada bir yap. Ve ondan sonra bana haber ver, tamam mı? Girdi şu anda sanıyorsam. Girdi. Hemen o oradayken ben şu şeyi bir düşüreyim. Çiçeği al şuradan. O ne? Ampul burada çıktı işte. Neyse şunu sonra yapayım.
Oops.
Is that noise coming from bedroom?
I need to get back to my room quickly.
Bir şey yapmadım değil mi? Tamam.
I hope I haven't forgotten anything.
Bak. Tamam, sakin. Sakin. Bir şey yok. Hold on diyecek.
Geldi mi?
Stop. Is someone was here?
Arkadaşlar zaten ikinci kelimeyi söylediğinde o yakalanma müziği çalmazsa bir şey olmadı demek.
Well, everything seems fine.
I thought I was done for.
Oğlum, doğru şey yapıyordu değil mi? Doğru. Lan. Bir dakika. <clears throat> Geldi mi? Geldi. <clears throat> Geldi değil mi? Tamam.
I told them!
Şimdi şuraya atacağım değil mi? Koy bakalım bunu buraya. Şuraya açamıyorum. Çok da işime yaramaz aslında ya. Şuradan galiba araba anahtarı çıkabilir. Şey, bir dakika. Oradan ne çıkar? O küplü şeyden de araba anahtarı çıkabilir.
Oh, missed!
O zaman oradan ne çıkar? Kırmızı olan. Aa, bir dakika. Şurası kırmızı kırmızıydı. Yanlış hatırlamıyorsam yani. Burayı kapatalım.
I'll go check the phone.
I have to go water the plants.
Of, mükemmel bu arada. Mükemmel denk gelme. Git sinek Allah'ım. Çok iyi denk gelme.
Uh-huh.
Buradan herhalde bir şey çıkmaz zaten. Tık demeye devam etsen orada babacığım. Aa, şu çıktı. Gerek yok. Şu da çıksın. Şunu da yiyeyim, hiç olmaz. Kapattım mı? Kapatmışım. Tamam, hemen bitsin bu.
Oops.
Already!
Buradan çıkayım dışarı. Olmaz. Bakalım. Geldi mi?
Well, was someone here?
Yok.
Well, okay.
Şimdi ben tahta herhalde şurada bir yerde olabilir. Belki. Ya da bir dakika, şurada da çıkabilir. Allah kahretmesin, orada lan.
Come on, pass, pass! Come on, come on!
Tamam, gitti. Tamam, ha, tamam. Anne burada. Üç. Hadi. Aha, tahta. Vallahi de billahi de tahta. Bunda da tahta olsun.
Who thinks like
İşte bu. O. Evet, şu anda kaçıyoruz. Kaçmaya hazır. Hemen şuradan alalım. Şu şurada kalsın. Buna gerek yok. Çıkmadan, baba girmeden. Hemen şunu şuraya koyalım bir. Bekleyelim. Bir şey açtı. Oh baby diyecek. Şunu alabilir miyim? Tahtamı verir misiniz? Sana lanet olsun. Hadi. Bir. Versene. Ver işte. Nerede? Şimdi gideceğim yere tüküreyim ben ya. Tamam, baba gitti. De tahtayı vermiyor lan bu. Lan tahta içine mi kaçtı? Lan tahta içine kaçtı. Hayır. Lan tahta içine kaçtı.
Nasıl oluyor bu hocam? Lan yemin ederim ki tahta içine kaçtı. Ya böyle bir şey mi var oyunda? Hile ya. Üf. Bütün bug'lar da bana gelir zaten. Allah'ım yarabbim ya. Bütün bug'lar da bana gelir zaten. Lanet olsun. Heh, evet şurada bir yerde, şurada bir yerde, şurada bir yerde. Gördüm az önce. Nerede? Siz arkadaşım gösterir misin şunu? Neredesin güzel arkadaşım benim? Ya üf. Girmiş işte damacana mıdır nedir içine? Ya ben bir daha yapmak istemiyorum. Atla şuradan be. Ne de gevezesin. Hadi ver şu tahtayı. Verir misin şu tahtayı? Kalan da sinek ile sinek ilacı aracı şu Allah'ım yarabbim delireceğim. Ver şu tahtayı. Neyse illa ben baştan başlatacağım değil mi? Baştan başlatmak zorundayım arkadaşlar. Tamam. Çok sinirlendim ama baştan başlatıyorum. Hemen geliyorum. Gel. Evet arkadaşlar geldim. Bütün malzemeleri topladım. Tam tamına bütün malzemeleri topladım. Evet şu anda kaçmaya çok hazırız. Anne şu anda çiçek sulama gitti. Hemen geri gelsin. Ve kaçalım. Geri döndün mü anne? Hadi. Koş bakalım. Koş koş koş. Hadi anne hadi. Hadi anacığım benim. Sen yaparsın. Tamam. Şimdi şunları şey yapalım. Şuraya çak.
Why don't you stop knocking?
Tamam. Burada bekleyelim. Hiçbir şey olmayacak. Hadi bakalım arayalım.
Well,
Hiçbir şey olmayacak.
is it just me or
Bekle videom var. Tamam bekle. Çok az kaldı.
something is wrong?
Ya çok az kaldı. 10. Evet. Tamam bekle.
Something's
Ya baba niye geliyorsun ya? Üf. Babası geliyor, Allah kahretsin. Çek şu çivileri, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
I guess I imagine it.
Bir de babayı mı bekleyeceğim? Üf. Nasıl tutturabiliyorsun zamanlamasını ya? Ne güzel kaçacaktım işte. Hadi baba yürü git. İstemiyorsun bu evde. İstemiyorsun, istemiyorsun, lanet olmasın sana. Çıktı mı? 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. Oy. Bu kadar arkadaşlar. Ne? İşte. Böyle gidiyoruz. Son alıyoruz artık. Çatıdan kaçmayı başarıyoruz. 3, 2, 1.
Where do you think you're going?
Oh no! I need to run quickly.
Kaç. Kaç. Ölümüne kaç oğlum. Kaç. Kaç işte bu, kaç. Aynen sen oradan come here de anne. Oh, ne oldu? Hadi bakayım, işte böyle olursunuz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.